Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed. Tıbbul kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdan ve şifaiha ve nuril absar ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şimdi vitir namazında Şafii mezhebinde devam ediyoruz. Dedik ki en son vitir namazında Ramazan'ın ikinci yarısında e, burada kunut okunması şeydir, sünnettir. Sabah namazında da her günde daimi olarak ikinci rekatta rükudan kalktıktan sonra okunması sünnettir. Peki kunut nedir? Dedi ki vel kunut kullu kelamin yeştemilu an senain ve dua. Allah'ı sena ve duayı iştimal eden, ihtiva eden her söze kunut denir. Yani Allah'ın senası ve duası olan her şeyle kunut olur. Velakin yusennu en yekune mimma varada an Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü'nden rivayet edilen e, şekliyle dua etmek bu sünnettir. Bu da yani ilave bir sünnet. Kunut bir sünnettir. Sena ve duada bulunmak. Resulullah'tan varit olan kunutu yapmak ayrıca sünnettir. Ve o da şudur. Bu sigayı tercih etti en güçlü olarak. Yani tek okuyorsan bunu oku. Yoksa diğerleri de okunabilir. Bunu e, tercih etti. Allahümme ehdini fi men hedeyt ve afini fi men afeyt ve tevelleni fi men tevelleyt ve barik li fi ma a'tayt ve qini şerre ma kadayt. Fe inneke taqdi ve la yuqda aleyk ve innehu la yezillu men valeyt ve la ya'izzu men adeyt. Tebarekte Rabbena ve tealeyt. Felekel hamdu ala ma kadayt. Estağfiruka ve etubu ileyk. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin en-nebiyyil ümmiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Şimdi manası da şudur. Allahümme ehdini fi men hedeyt. Allah'ım hidayet ettiğin kimseler içinde bana hidayet eyle. Ve afini fi men afeyt. Afiyet verdiğin kimseler içinde bana da afiyet ver. Ve tevelleni fi men tevelleyt. Tevelli ettiğin kimseler içinde beni de tevelli eyle. Benim işlerimi. Tevelli velayetini almak demektir. Yani benim velim ol. Yani seven, hem muhabbet manasını tutar hem işlerini deruhte eden.
Benim işlerimi tevelli eyle. Ve barik li fîmâ a'tayt. Ve bana verdiğin şey, şeyi bana mübarek kıl, bereket ver. Ve qini şerre ma kadayt. Kaza ettiğin şeyin, yani hükmünün, yarattığın şeyin, alemdeki tasarruf ettiğin şeyin şerrinden beni koru. Kada biliyorsunuz Allah'ın kaderdeki hükmünü infaz etmesidir. Yani yaratmasıdır. Şimdi yarattığı şey kulun lehine de olabilir, aleyhine de olabilir. Dedi onun şerrinden beni koru. Benim hakkımda hayırla hükmet yani. Fe inneke takdi ve la yuqda aleyk. Çünkü sen kaza edersin, senin üzerine kaza edilmez. Yani kazayı yapan sensin, sen hükmedersin, kimse senin üzerine hükmedemez. Ve innehu la yezillu men, men valeyt. Ve dahi böyle senden dua ediyorum çünkü sen birine muvalat edersen, onun dostu ve velisi olursan o zelil olmaz. Ve la ya'izzu men adeyt. Birine düşmanlık, adavet yaparsan da o da aziz olmaz. Tebarekte Rabbena ve tealeyt. Ey Rabbimiz, sen ne kadar yücesin, bereketlisin, ne kadar alisin. Yüce ve ulvisin yani. Felekel hamdu ala ma kadayt. Yaptığın kaza üzerine sana hamd sana mahsustur. Her ne yaparsan hayırdır, methü senaya layıksın. Estağfiruke ve etûbü ileyk. Bazı rivayette böyledir. Ben böyle ezberlemişim. Allahümme var burada. Estağfiruke, estağfiruke Allahümme ve etûbü ileyk. Sana istiğfar eder, yani affını ister ve sana tevbe ederim. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Veyahut buradaki metinle ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Sonunda da salavat. Biliyoruz bu salavatı getirin. Hanefi'de de söyledim. Hanefilerde bunun ihmal edildiğini görüyorum. Kunuttan sonra salavat getirmek sünnettir. Ona, al ve ashabına. Şu Ennebi'l Ümmiye tabirini görünce hatırladım. Bunu da ikaz edeyim. Bu <clears throat> Ramazanlarda teravihte sonra beldemizde adet olmuş. Hani salavat getiriliyor. O salavatta da e, Ennebi'l Ümmi kelimesi geçiyor. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammedinin Nebiyyil Ümmiyyi. Şimdi burada Yaygın bir hata görüyorum. Ee, Muhammed'in Nebiyyil Ümmiyyi deyip vava idgam yapılıyor. Ee, o en-Nebiyyil Ümmiyyi de tenvin yoktur. Tek esredir o. En-Nebiyyil Ümmiyyi, ümmiyyin değil. Muhammed kelimesinde tenvin var. O tenvin de nuna birleştirilerek okunur. okunur. Muhammedinin Nebiyyil Ümmiyyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Ve yekulu hâzihi siga izâ kâne münferiden. Bu siga tek başına kılarken böyle söyler bu sigayı. Feyahussun nefsehu biddua. Duayı kendine yapar. Bi en yekul ihdini ve afini ilahir. Yani buradaki bu okuduğumuz şekilde Allah mehdini fi men afeyt. Allah mehdini fi men hedeyt ve afini fi men afeyt ve tevelleni fi men tevelleyt, bu şekilde. İlla kelimete e, Rabbena fi kavli tebarekte Rabbena ve tealeyt dedi ya, oradaki Rabbena hariç, orada Rabbi değil Rabbena diyor. Çünkü metin bu şekil rivayet olmuş. Tebarekte Rabbena diye. Diğerlerinde Rab, biz değil ben diye dua eder. Fe innehu la yekulu fiha Rabbi. Burada Tebarekte Rabbena da Rabbi demez. Emmel imam feyekulu bi sigatil cem'i ihdina ve afina ilahir. Ama imamsa bunu sesli dua ettiğinde ihdini, Allah'ım mehdini demez. Allah'ım mehdina diyecek. Çoğul yapacak Resulullah. Çünkü diyor cemaatle, cemaate imam olup da dua eden ben derse cemaate hıyanet etmiş olur. Bütün cemaat Allah'ım buna hidayet verdi, yalnız ona dua etmiş oluyor. E, cemaat de dua edecek değil mi? Onun için amin diyor. Cemaat dinliyor, dua etmiyor. Onun duasına amin diyor. Bunu çoğul sigası yapacaktır bu hadisin hükmünce. Allahümme mehdina fi men hedeyt ve afina fi men afeyt ve tevellena fi men tevelleyt ve barik lena fima a'tayt ve qina, orada da qini değil, qina şerre ma kadayt. Diğerleri de değişen bir şey yok. Fe inneke takdi ve la yukda aleyk ve ve innehu la yezillu men valeyt ve la ya'izu men adeyt. Bunlar aynıdır. Tebarekte Rabbena ve tealeyt. Bu da aynıdır. Son e, felekel hamdu ala ma kadayt. Estağfiruke yerine nestağfiruke ve netubu ileyk. Orada da nun harfini başına getirecek.
<clears throat> Ve yusennu lil imam en yechera bil kunut. İmamın kunutu cehri yapması, aşikar yapması sünnettir. Velev kânet salatuhu kada. Namaz kaza da olsa, yani vitir namazını vakti geçmiş cemaatle kaza ediyorlarsa burada yine şey yapacak. E, cehri yapacaktır imam. Ve yusennu lil munferid en yusirra bihi velev kânet salatu eda. Tek başına kılan kaza değil eda bile yapsa tek başına kılan gizli yapacaktır. Emmel me'mum, imama uyan kimse ise fe innehu yu'minu ala duail imam. İmamın duasına amin der. Ve izâ terekel musalli şey'en minel kunut. Eğer kunuttan bir şeyi terk ederse namaz kılan kimse bu kunutu okumazsa yescudu lehu, seyv secdesi yapar. Ona karşılık seyv secdesi yapar. Bak burada sehven yapma diye bir şart yoktur Şafii'de. Yani kasten de terk etse sonunda sehv secdesi yapması sünnettir. Bu şurada da olur. Ee, mesela Hanefi bir imamın arkasında namaz kılıyor. Ee, hani sabah namazında şey Hanefi kunut okumuyor. E, bu da okuyamaz. O zaman şey yani çünkü imama mütabaat etmesi evladır. Yani imamla beraber gitmesi. O zaman sonunda sehv secdesi yapabilir. Ve yusennu qada'ul vitri izâ fâte vaktuhu ve kezâ kullu neflin muakkat. E, vakti geçerse, vitrin vakti geçerse onu kaza etmek de sünnettir. Vakti tayin edilen, muakkat olan, belli bir vakti olan her namaz böyledir. Onun sonradan kazası olur. Mesela Şafiice öğlen namazının mesela sünnetini kılmadıysa ikindi vaktinde onu kaza edebiliyor. Allah Resulü'nün şey böyle bir şeyi var. Heyet, bir heyet gelmişti, onunla meşgul olduğu için ikindi vaktinde, ikindi namazdan sonra namaz kılıyordu Resul-i Ekrem Efendimiz. Sordu hani bu vakitte nafileden nehyetmiştiniz diye. Ee, o hanım sahibi sorunca dedi ki şey beni meşgul etti dedi namazda. O heyet, heyetin işi meşgul etti, onu kıldım dedi. Buna bakarak şey kaza edilir diyor. Hanefi mezhebi kaza o vakit geçerse sünnetin kazası olmaz diyor. Vitir namazında kaza etmiştir Resul-i Ekrem Efendimiz, işte Hanefi ona dayanarak vaciptir diyor, yani sünnet demiyor. Her mezhep kendi şeyinde bir tutarlılığı içinde içtihatları var. Ee, bu Resulullah'ın kılmasına ise şeyde ikindiden sonra kılmasına ise onun hasaisidir diyor. <clears throat> Yani Resulullah'a has bir şeydir bu. Çünkü Resul-i Ekrem bunu umumi yapmadı. Kendisi yaptı. Hatta o sahabe de zaten şaşırıp soruyor değil mi? Hani bu vakitte nehyetmiştiniz diye. Ee, ona hastır dedi. Ee, Şafii ise evet o vakitte namaz mek- mekruhtur. İkindiden sonra nafile mekruhtur ama sebebi evvelde olan bir namazdır. O vakit için olan bir namaz değil. O vakit için kılınan bir namaz değil. Sebebi evvelde olan bir namaz olduğu için kılabilir. Nehyin şumulüne dahil değil. Yani Resul-i Ekrem ikindiden sonra kılmayın, bir namaz kılmayın demesi yani o vakitle ilgili, yani o vakti e, namazla doldurmayın. Bir namaz vakti tayin etmeyin ona demek istiyor diye öyle mana etti yani. Haza işte budur mesele. Ve yusennu en yaknuta lişşedait fi cemi evkatis salat. Şedait zamanında, yani böyle umumi belalar zamanında bütün vakitlerde kunut okunması sünnettir. Ve yeceheru fi'l imam vel münferid velev kânetis salat sırriyeten. Burada bu şeyin, bu kunutun cehri yapılması da sünnettir. İmam da, hatta imama imama uymamış tek başına kılan da böyle şedait zamanında cehri olarak kunutu her namazda okur, e, okuması sünnet. Vel me'mum yu'emminu ala dua'il imam. Yalnız imamla beraber kılıyorsa imam cehri okuduğunda cemaat amin der sadece. Ve izâ fâte minhu şeyun la yescudu lehu. Ama onu yapmazsa secde yapmaz. Orada e, secde gerekmez. O şedait vaktinde yapılan kunut için sev secdesi gerekmez. Bu kadar e, Hanefi ve Şafii okuyoruz. Teravih namazında kaldık. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin.